Bedüzaman Said Nursi'nin bir dönem burada yaşadığı mağaraya doğru yükseldik, çıkacağız. Birazdan size o mağarayı göstereceğim. İlk önce böyle e, mağaranın öncesindeki görüntünün, tabiat görüntüsünün ve bir insanın burada zaman geçireceği zaman nasıl bir haleti ruhiye yaşayacağını biraz ekranlara gösterelim. Özellikle Van Gölü'nün muhteşem bir görüntüsü var. Biraz yavaşça çevirdik, baktık. Şu an bu durduğum, baktığım andan geniş bir açı var. Artos Dağı var. Karşıda dağlar. Burada Bedüzaman Hazretleri Said Nursi burada bir dönem inzivaya çekilmiş ve burada zaman geçirmiş ve hatta söylenen bir ara düşerken şunu demiş, davam diye kelimesinin geçtiği yerlerden biri. Şimdi adım adım çıkacağız. Adım adım çıkarken bir noktayı göstereceğim ve o noktadaki unsurların e, ne olduğunu da bakacağız. E, ve şuradan bir gösterelim. Mağaranın bulunduğu yer dik bir yamaç. Şöyle çok biraz e, ekstrem bir şey yapmaya çalışıyorum. Ekstrem bir şey yaparken çok da dikkat ediyoruz. <laughs> Gerçekten ekstrem. Biz daha önce, evet biraz <laughs> tabii ki kontrol. E, dik bir yamaç. E, dik bir yamaç için şöyle geldiğimiz zaman buradan bir kameranın görüntüsünü alalım dedik ama kamera açısını alamadık. Yani orası da biraz risk teşkil etti. Dik bir yamaç. Yani gerçekten dik bir yamaç e, arz ediyor. Ve şimdi basamaklarla buradan oraya doğru tırmanacağız. Ve o tırmandıktan sonra mağaranın girişini göstereceğim. Mağaranın iç e, kısmını gösteremiyoruz. Çünkü mağaranın iç kısmını gösterecek e, kapı kapalı. Oraya doğru bir yürüyelim. Sonra benim anlatacağım bir iki nokta husus var. Onu direkt olarak aktaracağım. Buradan geldiğimiz zaman kalenin en meşhur suları ve ismi de burada geçer. Horhor arkadaşlar orada e, su içiyor. Sesi e, başka videolarımda bulunuyordu. Horhor. Sesi geliyordur umarım. Çok böyle az da olsa geliyordur. E, tabii tabiat tamamen e, dingin bir hale geldiği zaman bu sesi gece, sabah veyahut da diğer vakitlerde ciddi anlamda çok rahat dinleyebiliyorsunuz. E, dinlerken ve şurada tabiatın sesi, kuşların sesi de ne yapabiliyoruz? Dinleyebiliyoruz. Şimdi basamak basamak Üstad Bediüzzaman'ın bir dönem zamanının geçirdiği mağaraya doğru adım adım gidiyoruz.
Yani buraya çıkarken, inerken ciddi anlamda biraz e, efor sarf etmeniz lazım. E, güç gerekiyor. Ve nefes nefese kalıyoruz. Biz zaten çıkmıştık. Burada bir molalandık. Nefesimiz düzeldi. Sonra bu kaydı yapıyoruz. Evet. Şöyle tabii zaman içinde bir başkalaşım mutlaka olmuştur. Buralarda biraz yani üstadın yaşadığı zamanlarda. Şuraya geldiğimiz zaman şöyle şurada üstadın bulunduğu yer böyle bir, ben buraya yaklaşık on beş yirmi yıl önce içeriye girdim. O dönemler bura kapalı değildi, kilitli değildi, bir dönem açıktı. O dönemler girdim. Bulunduğu ortamı ve oradaki o yaşamış olduğu zaman, mekanın dokunduğu alanları hissetmeye çalıştım. Burada girişte böyle bir alan var. Ee, ve mağaranın girişinde bir çivi yazısı var. Yani çivi yazısı var. Ee, onu çok e, alamıyoruz ama buradan buradan böyle bir zoom yapacağız. Ee, yani çok da gözükmesi söz konusu olmuyor biliyor ama tamamen mağaranın üst kısmında. Ama görme ihtimali fazla, yani yakın olduğunuz zaman buradan görebiliyorsunuz. Ne yazdığını tam olarak bilmiyorum. Ama şuradan mağaranın iç kısmını göstermek imkanımız olmuyor. Üstten de yani daha önceden işte buralardan atlayarak, yanlardan atlayarak girmeye çalışan çok kişi olurdu. Ee, onun da önüne geçmek için, yani bunu merak edip, içeriği merak edip girmeye çalışan çok kişi olmuştur. Ee, onun üstünü de tamamen parmaklıklarla kapatılmış. Üstten inmeye çalışanlar için de üstler kapatılmış. Böyle bakılsa direkt olarak. Zaten burada kilit mevcut. Ee, ya tahribatını önlemek için ya da başka e, bir durum söz konusu değil. Buradan baktığımız zaman bu daha önceden yaşanmış. Burada bir merdiven basamaklar da bulunuyor. Böyle gösterdiğimizde. Merdiven basamakları olan ve bu mağaranın yani ya E, başka bir arınma, e, ritüelleri, dini ritüellerin yapılabilen bir yer. Çünkü böyle bir de burada hazırlık aşaması bulunan bir yer var. Yani şurada böyle bir oyulmuş, kayanın içi oyulmuş. Yani bu kaya içi tamamen oyulmuş. Urartular zamanında oyulmuş. Ve buradan basamaklarla içeriye doğru gidilen bir e, mağara. Aşağıda tam horhor dediğimiz suya denk geliyor. Bu horhor suyunun bulunduğu yer. Burada kaldığınız zaman kendi inzivanızı çok rahat doğayla geçirebiliyorsunuz. Çünkü o horhorun akışındaki sesi e, ve aynı zamandaki şu manzaranın çok ayrı bir e, özelliği var. E, yani eğer e, bu arınma veyahut da içe kapanma, içinizden yeniden bir yol alma için ciddi anlamda e, çok ayrı bir yer. Ve Üstad Bediüzzaman'ın e, işte burada düşerken davam dediği e, hikaye, rivayetin de buradan geçtiği duyduğum kadarını anlatıyorum. Tabii ki bunu dinleyenler, bilenler daha doğrusunu onlar da daha iyi bilirler ama e, benim duyduğumu ben bu şekilde aktarayım. Davam dediği, düşerken davam dediği noktalara geliyoruz. E, zaten baktığınızda alan dar. Yani çok dar bir alandan geçiliyor. E, çok dikkat etmek gerekiyor. Yani taşlar da kaygan bir özelliğe sahip. Yani bazı noktalarda kaygan olması yönüyle şöyle gösterse şu kadar bir alan. Yani bulunduğunuz alan çok dikkat gerektiriyor. Yani dikkatiniz düştüğü an, e, düştüğünüz zaman maazallah aşağıya kadar e, ciddi anlamda çok e, zarar görebileceğiniz bir alan. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Zamanla bir başkalaşım yaşanmış. Buradan baktığımız zaman bu mağaranın girişinde daha önceden bakın böyle bir merdiven tarzı bir şey var. Yani bunlar zamanla başkalaşıma e, maruz kalarak çoğu değişmiş. Ama burada bir restorasyon, bir basamak olduğu e, kanısındayım. İşte buraya kadar gelinip ondan sonra buradan içeriye doğru gidilen bir husus. Eh, Akşam üzerleri, gün batımları buradan inanılmaz derecede güzel gösteriliyor. Ee, buraya birçok kişi gelip bu mağarayı e, ziyaret edebiliyorlar. E, ama dediğim gibi sadece e, bayağıdır bir kapalı. Tabii dediğim gibi ben çok uzun zaman, hatta on beş yıl önce dedim ama sonrasını düşündüm ki on beş yıldan daha uzun süre içinde bu e, mağarayı ziyaret etmişim. Yani hatırlıyorum da çok çocukluk dönemlerime geliyor. Ona baktığım zaman yani ya hatta yirmi yirmi beş yıla da tekabül ediyor gibi geliyor bana. Ee, çok uzun zaman önce bu mağaranın kapısı kapalı değildi. Çok rahat gidip e, içeriği gezebiliyordunuz. Başka mağaralar da var. Yine e, güneye bakan yamacındayız kalenin. E, güney batı yamacı. Batıya düşüyor, güneybatı. E, çok aslında tırmanış için çok zor değil. Kolay bir e, batıdan çıktığınız zaman zaten tek kapalı kapalı mağara burası. Bu da herhalde maneviyetinden dolayı tahrip edilmesin, onun korunması açısından da bu şekilde bulunuyor.